Arkadaşlar hepinize merhaba. Nihayet iyileştim. Kendime geldim. Bu videoda sizlerle biraz sohbet, muhabbet etmek istiyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa da buradan alabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımın altına like atın. Sizlerden ricam. İçerik üretmeye en yakın zamanda başlayacağım inşallah. Bu arada sizlerden ricam beni desteklemeniz. Evet arkadaşlar, sizce toplumsal olarak biraz yozlaştık mı? Soru bu. Ben şahsen biraz yozlaştığımızı düşünüyorum. En azından gerek ahlaki olarak, gerek ekonomi olarak, gerek siyasi olarak, yani her şekilde eğitim olarak vesaire yozlaştığımızı düşünüyorum. Çünkü ülkenin gidişatı pek de iyi değil, işin gerçeği. Bizim de halimiz pek iyi değil. Bilmiyorum, en azından bir şeyler düzelir mi ya da bir şeyler yapılabilir mi? Ama bir batıya özenti tarafı başladı. Hatta zaten çoktandır başlamıştı ama işte maalesef bu hala devam ediyor. Bunun önüne geçilemiyor. Ne yazık ki gitgide kendi değerlerimizden sanki bir şeyler yitiriyoruz. Ama toparlayabilir miyiz? Bu konuda da herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Herhangi bir şey diyemeyeceğim.
Yani herkes bazen görüyorum sosyal medyada ya da başka bir yerde, işte ne bileyim insanlar, herkes kendisinin doğru, dürüst, ahlaklı, adaletli, merhametli olduğunu söylüyor ama yani hiçbirimiz bu insanlarla karşılaşamıyoruz maalesef. Acaba bu insanlar yalan mı söylüyorlar? Yoksa biz mi bu insanları yanlış tanıyoruz? Onu ben de bilmiyorum. Ama dediğim gibi burada tamamen farklı bir durum var. Farklı bir konu var. Sadece lafta biraz adil olabiliyoruz, doğru olabiliyoruz. Ya da ne bileyim düşüncelerimizi mi zikretmeye korkuyoruz? Ya da ne bileyim ya da söylemek istediklerimizi yeteri kadar söyleyemiyor muyuz? Ya da söylemek mi istemiyoruz? Kafalar hep aynı. Herkes aynı şeyleri düşünüyor. Aynı şeylere bakıyor. Aynı şeyleri görüyor. Hiç kimse farklı bir ayrıntıya dikkat etmiyor. Hiç kimse farklı bir şey düşünmüyor veya düşünemiyor. Düşünmek istediği zaman da muhtemelen bir yerlerde ya da bir şekilde başı belaya giriyor düşüncelerini söylediğinde ise. Bu durumun maalesef önüne geçemiyoruz. Dediğim gibi işte biraz yozlaştık gibi diyebiliriz. İşte şu anda baktığın zaman sosyal medyada veya dışarıda veya başka bir muhitte falan insanlar açık giyinmenin, teşhir edici giyinmenin gayet doğal bir şey olduğunu söyleyebiliyor. Ya da ne bileyim işte ateist olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyor. Ya da ne bileyim işte ülkede adalet ya da eğitim olmadığını rahatlıkla söyleyebiliyor. Şimdi bunları söylemek tabii ki de insanların kendi fikirleri ama bunları söylerken de karşı tarafı ezmek ya da karşı tarafı küçümsemek bana göre yanlış bir şey. Hani işte kardeşim bak ben ateistim ama sen Müslümansın. Neye dayanarak Müslümansın? İşte daha Allah'ın varlığını kanıtlayamıyorsun falan gibi çeşitli çeşitli videolar var. Hatta bunlardan bir tanesini ben de paylaştım. O adamı gerçekten ben de anlayamıyorum. Yani neden böyle bir şey yapmaya çalışıyor ya da neden farklı bir şey yapmaya çalışıyor?
İnsanların akıllarına girmek. Aslında bu da bir nevi yozlaşmaktır. Aslında bu da bir nevi insanları düşüncelerini değiştirmek de bir nevi yozlaşmaktır. Yani burada farklı olan bir şey değil. Sen inanmayabilirsin, herhangi bir dine tabi olmayabilirsin, herhangi bir şekilde dürüst değilsindir ya da adaletli değilsindir, adil değilsindir ya da mutlu değilsindir ama karşındaki kişiyi işte sen şöylesin, ben böyleyim diyerek ezmek bana göre yanlış bir şey. Çünkü biz ne çektiysek hep böyle birbirimizi ayırmaktan. İşte sen Kürtsün, ben Türk'üm. İşte sen sağcısın, ben solcuyum. İşte sen şusun, işte sen busun diyerek birbirimizi ayırdık. Ayırdık. İşte sen açıksın, ben kapalıyım. İşte şu şöyledir, bu böyledir. İşte sen işte feministsin, ben değilim. Sen dindarsın, ben laiyim diye insanları biraz daha kendimizden ayırdık. Bu konuda da baya baya bir maşallah yozlaştık işin gerçeği. Ben aslında hani insanların görüşlerini, düşüncelerini ya da fikirlerini asla hiçbir zaman yadırgamam ya da herhangi bir şey söylemem. Ama işte insanların kalkıp da benim inancıma ya da işte düşüncelerime, fikirlerime veyahut da yapmak istediğim ya da yapmak istemediğim herhangi bir şeye müdahale etmeleri, yani işin gerçeği biraz hoş olmuyor. Bunu ya işte sosyal medyada insanları manipüle ederek yapmaya çalışıyorlar ya da işte onların kafalarını karıştırarak, onlara değişik tarzda sorular sorarak insanları birazcık daha yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Ya da ne bileyim işte bir şekilde bir şeyler yapıp insanların akıllarında bir soru işareti bırakıyorlar. Temel olarak zaten bütün bunların hepsi ahlaki, işte ne bileyim bir önem taşıdığı için bu da yozlaşmaya neden oluyor biraz da. Adam bütün bunları sorguluyor ve sorguladıktan sonra diyor ki ya ben haşa huzurdan işte Allah'a neden inanıyorum ki diyebiliyor. İyi de kardeşim peki Allah'a inanmıyorsun ama karşındaki kişinin söylediği şeye inanıyorsun. O adam sana diyor ki işte Allah bak burada yok.
diyor haşa huzurdan. Ama sen o adama sorgusuz sualsiz inanıyorsun. İşte okuduğu birkaç tane kitaptan dolayı inanıyorsun vesaire. Şimdi o adamı sorgulamıyorsun. O adamın ne yapmaya çalıştığını sorgulamıyorsun. Neden böyle dediğini sorgulamıyorsun ve inanıyorsun. Farklı olan bir şey değil burada. Aynı şeyi mesela Atatürk için de söyleyebilirim. Adam mesela Atatürk'ü sevmiyor olabilir. Buna hiçbir itirazım yok. Ama işte şunu yaptı, şöyle kötüydü, böyle kötüydü, şudur, budur, falandır filandır diyerekten böyle insanları akıllarına giriyor. Aslında Atatürk'ün yapmadığı şeyleri bile yaptığı olarak gösterebiliyor ve doğal olarak da bu da insanların sorgulamasına neden oluyor ve diyor ki o diyor işte neymiş işte Atatürk içki içiyormuş, işte Allah'a inanmıyormuş, işte ne bileyim vesaire gibi durumlarda bir takım şeyleri söyleyebiliyor insanlar. Şimdi sen de diyorsun ki vay işte dinsiz, kitapsız, şudur budur falan filan gibi kafanda bir soru işareti geçiyor. Ama bu düşünce de yanlış. Yani içiyorsa bir insan kendine içiyordur yani zaten inanmıyorsa da inanmıyordur. Bu durum böyledir yani. Hani bir kıssa vardır ya işte bir gün Hazreti Ali Efendimiz'e bir papaz geliyor soruyor işte ya diyor işte sen diyor işte bir adam geliyor soruyor işte diyor ki işte siz diyor işte Allah'a inanıyorsunuz işte haramlardan sakınıyorsunuz kimsenin hakkını yemiyorsunuz vesaire diyor. Yani içki içmiyorsunuz hiçbir günaha bulaşmamaya çalışıyorsunuz. Ya diyor peki diyor ya Allah yoksa diyor yani o zaman diyor ne yapacaksın sen diyor. Yani zina da yapmıyorsun diyor. Bütün bunların hepsini boşa yapmış olacaksın diyor. Hazreti Ali Efendimiz de diyor ki ben evlendim. Hani zina yapmak yerine evlendim. Bu işi helal yoldan yapıyorum. İçki içmiyorum. Namazımı kılıyorum. Ama diyor peki ben sana bir soru sorayım. Peki ya Allah varsa o zaman diyor sen ne yapacaksın? Şimdi birazcık da hani insanlara buradan bakmak lazım. Sadece tek taraflı düşündüğün zaman insan Atatürk'ü kötü görebilir. Tek taraflı düşündüğün zaman insan işte Müslümanlığı kötüleyebilir. Tek taraflı düşündüğün zaman herkes kötüdür. Yani burada önemli olan tek şey sadece aa işte bak ben böyle düşünüyorum ya da işte böyle bir durum söz konusu ya da işte ne bileyim böyle bir olay karşısında da bir şeyler yapmak Bana göre yanlış bir mantık. Olaya iki taraflı bakman lazım. Sadece tek bir taraftan bakarak bir insanı sevemezsin ya da o insandan nefret edemezsin. Benim için önemli olan bence budur. Ben iki taraflı da bakmayı severim. Eğer söz konusu herhangi bir insansa bu insanı araştırırım. Gerekiyorsa okurum, dinlerim. Dinleyebilme fırsatım varsa tabii. Ona göre de zaten kendime göre bir yorum yaparım. Ben mesela Atatürk'ü de birkaç tane kitabını okumuştum kütüphanedeyken. Gerçekten de hiç de öyle insanların dışarıdan anlattıkları gibi değil. Ama Atatürk'ü seven insanların da anlattıkları gibi bir Atatürk yok. Yani ne bir tarafın ne diğer tarafın söylediği birbirine tutmuyor. Doğal olarak da burada bir çelişki yaşıyorsun haliyle. Yani bu bile insanları yozlaştırıyor. Mesela Atatürk işte kıyafet kavramını getirdi diyorlar. İşte böyle bir kanun çıktı diyorlar. Biz o yüzden böyle giyiniyoruz diyorlar vesaire. İyi de kardeşim, yani Atatürk sana soyun demedi ki. Yani bu kadar teşhir edici giyinmenin bir mantığı yok zaten doğal olarak. Şimdi o günkü kıyafetlerle sen bugünkü kıyafetleri aynı görüyorsan, bütün bunları laikliğe sığdırıyorsan bana göre bu yanlış bir tercihtir. Ha, bu yine bir tercihtir. Senin tercihindir. Saygı da duyarım. Bu konuda herhangi bir şey söyleyemem de zaten ki bu bana düşmez. Kim istediği gibi inanabilir, isteyen istediği gibi giyinebilir, isteyen istediği gibi düşünebilir, isteyen istediği gibi söyleyebilir. Ama bunu yaparken senin gibi olmayan, senin gibi düşünmeyen, giyinmeyen, inanmayan insanları da rencide etmek, bu da bir nevi yozlaşmaktır. Yani yozlaşmak dediğin şeyin sadece tek taraflı olduğunu söylemek bana göre mantıksız bir şeydir. En azından ben kendi kanımca böyle inanıyorum, böyle biliyorum. Ama dediğim gibi yine de siz daha iyisini bilirsiniz. En azından ben de burada elimden geldiği kadar bir konuşma yaptım. Hem sağlık sorunum düzeldi çok şükür. En azından bir canlı yayın yapma gereği duydum. Kusura bakmayın, çok donanımlı değilim bu konuda ama yani biraz acemice bir canlı yayın olacak. Özür diliyorum şimdiden. Ama dediğim gibi yani Benim düşüncem, fikirlerim budur. Ben benden farklı düşünen her insana saygı duyarım. Bu adamı da her zaman öğrenebileceğim bir şeyler olduğunu bilirim. Ve bu adamı dinlerim ve öğrenmem gereken şeyleri öğrenirim. Huyu suyu beni alakadar etmiyor. Benim için önemli olan bu insanın kendi görüşüdür. Yani benden ne kadar farklı düşünüyorsun? Hani derler ya işte, hani benden ne kadar zekisin ya da işte ben senden ne kadar zekiyim. Ya zeka biraz farklılık demektir. Biraz sıra dışılık demektir. Yani sıradan olmak demek değildir aslında. Benim gibi düşünüyorsan benden çok fazla bir farkın yoktur. Benden farklı düşünüyorsan o zaman benden daha farklısın demektir. Yani en azından bu durum bana göre böyledir. Yani şu anda söyleyebileceklerim sadece bu kadar. Bu videonun altına yorum yaparsanız, abone olursanız, dediğim gibi like atarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Herhangi bir şekilde en ufak bir sitem etmek haddim değildir. Ama dediğim gibi fikirler, düşünceler önemlidir. Fikir üretmek, bunlar güzel şeylerdir. Hem ne kadar çok fikir üretirsen yozlaşmanın da o kadar önüne geçmiş olursun. Farklı fikirlere ne kadar saygı gösterirsen, dediğim gibi, tabii ki de bu farklı fikirler karşındaki insana, senin ülkene herhangi bir zarar vermemek kaydıyla olursa daha da güzel olur. En azından bu benim kendi düşüncem, kendi fikrim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.